Sağlık turizmine yeni başlayan kliniklerde en çok sorulan sorulardan bir tanesi olan hasta getirmeye ne zaman başlarım ve ayda ortalama kaç hasta getiririm sorusu. Bugün bu soruya cevap vermeye çalışacağım. Yeni açılan kliniklerde burada birinci aşama tabii ki aslında bu soruya cevap vermeden önce hazırlık aşamalarının ne durumda olduğunu iyice tespit etmek lazım. Web sitesi ve landing page'ler doğru şekilde yapılandırılmış mı? Console Search, Tag Manager ve Google Analytics entegrasyonları yapılmış mı? Facebook, Instagram tarafında doğru Facebook pikseller yerleştirilmiş mi? Dönüşümler oluşturulmuş mu? Bütün bunlar doğru şekilde yerleştirildiyse ve satış ekibiniz medikal satış eğitimi almışsa, ki bu çok önemlidir. Çünkü yüzde beş ya da yüzde dört, yüzde beş civarında bir satış oranını biz temel olarak kabul ediyoruz. Eğer bu tarafta da elemanlarımız satış eğitimi aldılarsa, kliniğimiz ister diş, ister estetik, ister obezite cerrahisi veya saç ekim kliniği olsun. Bunların tamamında ortalama reklam bütçeleri değişiklik göstermekle beraber bugün ortalama rakamları vermeye çalışacağım. Ortalama reklam bütçelerine baktığımız zaman iki bin yirmi iki itibariyle bugün bir ülkeye tek bir branşta reklam çıkmaya başladığımızda ortalama başlangıç aşamasında günlük bin lira civarında, hatta belki bin beş yüz lira civarında bir rakam başlangıç aşaması için yeterli olabilir. Bu rakamları harcadığımızda bizim birinci baremimiz aylık beş yüz lead'i yakalamak oluyor. Genelde iki üç aylık çalışma içerisinde ayda beş yüz lead'i yakalamaya çalışıyoruz ki genel olarak da her zaman başarılı olduk. Eğer tüm konfigürasyonlar tam olarak yerleştirildiyse, tüm Facebook, Instagram ve web sitesi tarafında dönüşümler tamamen kurulduysa ve doğru entegrasyonlar yapılmışsa, bütün bunlar yapıldığında eğer satış oranımızda bizim yüzde beş civarında bir satış oranı yakalarsak iki üç aylık çalışma içerisinde hasta getirtmeye başlıyoruz. Buradaki matematik aslında çok basit bir matematik. Biz ayda beş yüz lead seviyesine ulaştığımızı varsayalım. Ayda beş yüz lead alıyoruz ve yüzde beş civarında bir satış oranımız var. Yani gelen her yüz datada biz beş tane hasta ikna edebiliyor bizim satış ekibimiz. Eğer satış ekibi yüzde beş civarında hasta ikna edemiyorsa satış ekibine gerekli eğitimleri verilmeli, gerekli iş takibi yapılarak bu oranın yüzde beş seviyesine, yüzde bir, yüzde ikilerden yüzde beş seviyesine çıkartılması çalışılmakta. yüzde beş seviyesine ulaştığımızda ortalama olarak yüzde beş civarında bir orantıda beş yüz lead'i yakaladığımızda da yaklaşık olarak yüzde beş oranından baktığımızda yirmi beş hasta almış oluyoruz. yüzde ona çıkartırsak bu oranı yaklaşık olarak elli hasta civarında bir hastaya sahip oluyoruz. Ortalama olarak bu bütçelerle hemen hemen alınabilecek hasta sayıları bunlar. Bu bütçeleri ülke sayısı arttığında ve branş sayısı arttığında çarpı reklam bütçelerini arttırdı. Yani iki ülke yapıyorsanız, eğer biz bir ülkeye günlük bin beş yüz lira civarında bir reklam bütçesi ya da bin lira civarında bir reklam bütçesi harcıyorsak buradaki rakamı biz ikinci ülkeye aktardığımızda tabii ki çarpı iki olarak aylık üç bin lira civarında ya da iki bin beş yüz lira civarında bir reklam bütçesine ihtiyacımız var. Bu iki bin beş yüz lira reklam bütçesiyle ortalama iki üç aylık çalışma içerisinde de çarpı iki olarak ayda ortalama yedi yüz elli ile bin civarında bir lead, yani müşteri talebi bekliyoruz bu aşamada. Tabii müşteri talebi sadece leadler değil, hem e, WhatsApp'tan gelen talepler, D M'den gelenler, Messenger'dan gelenler, internet sitesinden gelenlere de biz birer lead, yani müşteri başvurusu, müşteri bilgi talebi olarak alıyoruz.
Bu bin lead'i yakaladığı, yakaladığımız zaman ortalama olarak yüzde beş civarında bir oran yakaladığımızda elli hasta, yüzde on civarında bir satış oranı yakaladığımızda da aylık yaklaşık yüz hastaya ulaşabiliyoruz. Tabii ki bu rakamların tamamı satış ekibinizin doğru şekilde eğitim almış ve bu medikal satış eğitimi nazarında olmalı. Doğru şekilde satış eğitimi almış, yapılan telefon görüşmelerinin her birinin kaydedilerek satışa dönmüş olan görüşmelerin ve satışa dönmemiş olan görüşmelerle karşılaştırılarak satışa dönmüş olan, e, görüşmelerin nasıl satışa döndüğü, satışa dönmeyen görüşmelerin nasıl satışa dönmediği doğru şekilde tespit edilmeli. Müşterilerin sormuş oldukları sorulara nasıl daha iyi cevaplar verileceğini tespiti için ortalama olarak müşterilerin sormuş oldukları soruları Excel tablolarını yaparak, gerekirse buradan doktorlardan da aslında bilgi alarak doğru cevaplar, tatmin edici cevaplar verilerek hastanın ikna süreci biraz daha kolaylaşacaktır. Satış oranımız artacaktır. Çünkü bizler ne kadar doyurucu, net ve keskin bilgiler verirsek o kadar fazla güven sağlamış olacağız. Ne kadar güven sağlarsak da hastalarımızın bizi tercih etmesine sebep olacaktır. Bu aşamada dediğim reklam bütçeleri çıkarttığınız takdirde ve doğru bir reklam kurgusu, doğru stratejilerle doğru dönüşümler kurulduğunda ve satış personelimizde eğer yeterli donanıma ve ikna kabiliyetlerine ve satış oranına sahipse ortalama olarak alabildiğimiz rakamlar, aylık ortalama olarak getirebildiğimiz hasta sayıları bunlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.